Salih Yıldırım, eşim Güler Yıldırım. Almanya'nın Köln şehrinden İstanbul'a geldik. Annemiz burada. Ziyaret ettik. Bu arada arabamızı yaptırdık. Antika bir arabamız var burada gördüğünüz gibi. Biraz burukluk tabii ki. E, geride bırakıyoruz sevdiklerimizi. Şimdi dönüyoruz. Seneye inşallah tekrar gelmek istiyoruz. Yani e, diyeceğimiz e, vatanımız. Yani kolay değil bırakıp gitmek her zaman gelince.
Nasıl diyeyim, güzel geçti. Gelişi güzel de gidiş biraz üzüyor bizi. Memleket güzel yani, ne diyeyim. Valla gezdik. Aileyle hasret giderdik. Yani ne diyeyim. Yani işte bizi zaten en çok üzen odur yani. Sı- Sıla hasreti. Anne babayı, aileyi çok özlüyoruz. İzni, bir dahaki izni iple çekiyoruz yani, öyle diyeyim size.
Çok güzel geçti, gezdik, dolaştık, bütün akrabalarımızı gördük. Tabii anne babayı özledik, ailemizi özledik. İnsan memleketi daha güzel, değişik güzel bir şey ama koronadan dolayı geçen sene gelemedik, o hasretle kaldık. Çok şükür anne babamızı gördük, ailemizi gördük, akraba, çevre bütün arkadaşımızı gördük.